Onlar arkadakini yaptılar.
Anne bu sarı.
Damla, bu evden beni çiğnemeden çıkamazsın.
Canan ne biçim konuşuyorsun? Zavallı kız gene nikahtan mı dönsün?
Tabii ki hayır.
Ee?
Bu benim gelinliğim. Bu hınzır Sina gelinlik parasından kar etmesin diye yaptım. <laughs> Madem benim kızım ikinciye gelin gidiyor, o zaman benim gelinliğimi giyecek Rasim. Gel annem, ben seni kendi ellerimle giydirip gelin edeceğim. Bakma öyle. Bu var ya, bu beni çok üzdü. O yüzden hıncımı almak istedim. <laughs> Yoksa ben sana kıyar mıyım? Sen benim her şeyimsin.